Merhaba, ben Belinay. Kuyruk İlkokulu'nda okuyorum. Babamın Sihirli Küresi adlı kitabı çok beğendim. İçinde en sevdiğim bölüm Babamın Sihirli Küresi bölümüydü ve yazarı Aytül Akal'a çok teşekkür ederim. Çok güzel bir kitap yapmış.
Merhaba, ben Melis. Kuyruk İlkokulu'nda okuyorum ve Babamın Sihirli Küresini arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir kitap. Bu kitapta en sevdiğim bölüm Babamın Sihirli Küresi. Yazarı Aytül Akal'a da çok teşekkür ediyorum.
Ben Mehmet. Kuyuluk İlkokulu'nda okuyorum. Babamın Sihirli Küresi adlı kitabı çok beğendim. En sevdiğim bölüm Babamın Sihirli Küresi yeriydi.
Merhaba, benim adım Kevser Nisa. Babamın Sihirli Küresi adlı kitabını çok beğendim. En sevdiğim bölüm Babamın Sihirli Küresi'ydi. Yazarı Aytül Akal'a çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, benim adım Ozan. Kuyruk İlkokulu'nda okuyorum. Babamın Sihirli Küresi kitabını yazdığınız için çok teşekkür ederim. Bu kitapta en sevdiğim bölüm sınıfına hoş geldin Bahar.